Dostlar, selam. Bugün sizlerle birlikte Diyarbakır'daki Zerzavan Kalesi'nin bilinmeyen yüzünü konuşacağız. Ancak bu sadece tarihi bir yapı değil, Rockefeller ailesinin gizemli ziyareti, uçuşların durdurulması ve Mitras Tapınağı'nın bilinmeyen sırları gibi çarpıcı detaylara ineceğiz. Dünyayı yöneten aileler neden buraya geldi? Burada neyin peşindeydiler? Gelin hep birlikte inceleyelim. Zerzavan Kalesi, Roma döneminde askeri bir karargah olarak kullanılmış bir yer. Ancak onu özel kılan şey, içerisinde yer alan Mitras Tapınağı. Mitras, Roma'nın en gizemli tarikatlarından birinin tanrısıydı. Sadece belirli kişilerin kabul edildiği bu tarikat, gizli ritüeller ve özel ayinlerle biliniyordu. Tapınakları gizli tutulur, üyeler seçilmiş kişiler arasından belirlenirdi ve onların ritüelleri normal halktan saklanırdı. Peki, binlerce yıl önce gizli bir tarikata hizmet eden bu yapı, neden bugün hala bazı grupların ilgisini çekiyor? İşte tam bu noktada dünyayı yöneten ailelerin Zerzavan Kalesi'ne ilgisi devreye giriyor. iki bin yirmi bir yılında Rockefeller ailesinden bazı üst düzey isimlerin Diyarbakır'a geldiği iddia edildi. Ancak burada ilginç bir detay var. Onların Diyarbakır'a gelişinden hemen sonra şehirdeki uçak seferleri durduruldu. Bu şu anlama geliyor. O gün Diyarbakır Havalimanı'nda sivil uçuşlara izin verilmedi. Ne ticari uçuşlar vardı ne de yolcu inişleri yapıldı. Bu tür uygulamalar genellikle devlet yetkilileri veya askeri operasyonlar için yapılır. Ama buraya gelenler ne bir devlet başkanıydı ne de bir askeri yetkiliydi. Rockefeller ailesine ait özel bir grup Zerzavan Kalesi'ne götürüldü ve saatlerce burada kaldı. Peki neden? Bazı araştırmacılar Zerzavan Kalesi'nin altında keşfedilmemiş tüneller veya gizli yapılar olduğunu düşünüyor. Belki de Mitras Tapınağı'nın bir parçası olarak hala aktif kullanılan bir alan var ve bu elit aileler oradaki gizli bilgilere veya enerjilere erişmeye çalışıyor. Tüm bu olaylar Diyarbakır'ın ve özellikle Zerzavan Kalesi'nin sıradan bir yer olmadığını gösteriyor. Dünyayı yöneten ailelerin binlerce yıllık bir tapınakla hala ilgilenmesi düşündürücü. Belki de bize anlatılmayan çok daha büyük bir sır var ve bu sır Diyarbakır'ın derinliklerinde gizlenmeye devam ediyor. Narin olayı, gizemli ölüm ve ayin iddiaları dostlar. Şimdi ise tamamen farklı ve son derece ürkütücü bir konuya değineceğim. Narin'in kayboluşu ve ölümü. Bu olay birçok kişinin dikkatini çekti ve hala tam olarak aydınlatılmış değil. Genç bir kız olan Narin kaybolduktan bir süre sonra ölü bulundu. Ancak işin garip tarafı olayın üzerinin hızla kapatılması ve çok az bilginin kamuoyuyla paylaşılması. Peki bu gerçekten basit bir cinayet vakası mıydı yoksa bir ayin kurbanı mı verildi? Bana göre Narin büyük ihtimalle bir ritüel kurbanı oldu ve bunun birkaç sebebi var. Bir, olayın detayları gizleniyor. Normal şartlarda böyle bir cinayet vakasında polis soruşturması detaylı şekilde basına yansır. Ama burada tam tersi oldu. Olayın üzerine hızlıca bir perde çekildi. Peki neden? Eğer bu sıradan bir cinayet olsaydı neden kamuoyuna açıkça bilgi verilmedi? Genellikle bu tür vakalarda ya çok güçlü birileri işin içindedir ya da olayın arkasında gizli bir sebep vardır. İki eski ritüellerde genç kız kurbanları var. Dünya tarihine baktığımızda Birçok gizli cemiyetin ve tarikatın ritüellerinde genç kızların kurban edildiği biliniyor. Örneğin, kadim tapınak ritüellerinde genç kızların seçilip özel törenlerde kurban edildiği kayıt altına alınmış. Orta Çağ'da bazı tarikatlar belirli günlerde ritüel kurbanlar verirlerdi. Günümüzde bile bazı okült grupların benzer şeyler yaptığı iddia ediliyor ve dikkat çekici bir nokta. Bu tür kurbanların çoğu gizli güçler ya da yüksek bilinç seviyesine ulaşma adı altında yapılıyor. üç. Narin'in kayboluş zamanı. Şüpheli bazı kaynaklara göre Narin'in kaybolduğu ve ölü bulunduğu tarihler belirli okült takvimlerde önemli ritüel günlerine denk geliyor. Bu tür grupların özellikle astrolojik olarak özel günleri seçtikleri biliniyor. Peki Narin'in kaybolduğu zaman dilimi de böyle bir güne mi denk geldi? Bu sorunun net cevabını bilmiyoruz ancak tesadüf olamayacak kadar garip detaylar var. Bize anlatılmayan daha büyük bir gerçek mi var? Benim kişisel görüşüm şu. Narin sıradan bir cinayete kurban gitmedi. Olasılıkla birilerinin düzenlediği bir ayinin kurbanı oldu ve olay hızla örtbas edildi. Bu tür olaylarda güçlü ailelerin, gizli cemiyetlerin veya bilinmeyen grupların parmağı olabilir. Ama kesin olan bir şey var. Gerçekler halka tam olarak anlatılmıyor. Bu olayın peşini bırakmamak ve gizlenen gerçekleri ortaya çıkarmak gerekiyor. Eğer bu tür araştırmaları desteklemek ve daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben Ahmet Yasin. Hoşça kalın.